Ben bu medeniyetin gözünü seveyim. Barbaros olsa elli kere
Ya siz nasıl adamlarsınız ya?
Çek abi.
Çek abi diyor bir de.
Gazi Osman Paşa gençlerine selam olsun.
Hadi gidelim.
Ee, Yani güzel bir şey aslında. Yani gerek İstanbul kültürü hakkında ne bileyim buranın simgesi olarak güzel bir şey. Ondan sonra e, yani bunun korunması ve vatandaş, vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olmasını rica ediyoruz. Güzel bir şey aslında, yani her, her yerde olması gereken bir şey. Bu kadar yani.
Korunmasından bahsediyorsunuz ama şu an üstündesiniz heykelin.
Yani işte insanlar merak, insanlarda bir merak duygusu var. O yüzden yani elden elde olmadan biniyor insan işte.
Boğa Kadıköy'ümüzün bir simgesi. Taşların üzerine çıkmadan, hani zarar vermeden fotoğraf çekilmeleri daha iyi olur. Hani Kadıköy'ün bir simgesi, buna biraz değer gösterelim. Bunu burada saklayalım uzun yıllar boyunca. Hani daha iyi olur herkes açısından. Turistlerimiz açısından, gezen insanlar açısından üstüne çıktıkları sürece zarar görür yani. Bu şekilde de yani nasıl temiz bıraksak o kadar temiz görürüz. Yani insanları uyarmamız lazım da işte o da belli bir sonra şey oluyor yani artık istediğiniz kadar uyaramıyorsunuz. Her zaman kimse burada uyaran insanlar olmuyor.
Kadıköy Boğa Heykeli restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından yeniden açıldı. Vatandaşlar ise üzerine çıkarak tahribat vermeye devam etti.